Herkese merhabalar. Bugün size beş Haziran iki bin on sekizde hayatımıza giren Taşınmaz Ticareti Yönetmeliğinden biraz bahsetmek istiyorum. Gayrimenkul ofislerinin işleyişini baştan aşağı tekrar dizayn eden bu yönetmelikle beraber tüketicilerimizin de bilmesi gereken önemli noktalar var. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Taşınmaz ticaretiyle iştigal edecek olan işletmelere bazı yasal zorunluluklar getirdi. Az sonra anlatacağım bu zorunlulukları yerine getirmeyen gayrimenkul ofisleri artık bu işle iştigal edemeyecek. Bunları da bilmeniz gerekir diye düşündüm. Örnek olarak artık gayrimenkul ticareti yapabilmek için emlak ofislerinin belli bir yetki belgesine ihtiyaçları var. Uluslararası Seviye beş mesleki yeterlilik belgesi olan olarak adlandırılan bu belgeyle her emlakçı artık emlak işi yapamayacak. Bunu belli bir standarda oturturdular. Örneğin lise mezunu olması gerekiyor emlak işiyle uğraşan kişinin. Daha önce iflas etmemiş veya etmiş olsa bile itibarının yerine gelmiş olması, konkordato ilan etmemiş olması, casusluk, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma gibi suçlardan hüküm giymemiş olması gerekiyor. Yani artık gayrimenkul işini yapacak kişilerin biraz daha seçici olduğu bir yetkilendirme durumu söz konusu. Ee, Onun haricinde e, gayrimenkul ofisleri sadece gayrimenkul işiyle e, iştigal edebilecek. Pek çok yerde siz de görmüşsünüzdür. Otogaleri, gayrimenkul, tercümanlık vesaire. Hani böyle bir işlem söz konusu değil. Gayrimenkul ofisleri sadece gayrimenkul işi e, ve taşınmaz ticareti yapabilir. Herhangi bir yan e, dalda faaliyet sürdüremez. E, hizmet satarken bunun ahlaka uygun, adil, dürüst ve önemli olması gerekir. E, artık hizmet alacağınız tüm gayrimenkul ofisleri ve gayrimenkul danışmanları da ayrıca sertifikalı ve lisanslı olacak. Aynı mali müşavirlerdeki gibi. E, yarın öbür gün size haksız bir bilgi verildiğini, yanlış işlem yapıldığını, yanlış fiyattan işlem yapıldığını e, veya e, ahlaka aykırı bir e, tutumda bulunulduğunu düşünürseniz bu lisans numarasıyla bizleri e, Ticaret Bakanlığı'na e, bildirebiliyorsunuz efendim. E, artık faaliyetlerimiz zaten düzenli olarak Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenmiş olacak. E, bunun haricinde sizleri etkileyen bir diğer konu e, yetkilendirme. E, bundan sonra biz de faaliyetlerimizi gerçekleştirirken biz senelerdir yaptığımız ve yapmak için çok direndiğimiz bir konu yetki sözleşmeleri efendim. Aslında bu her ne kadar tüketiciyi daha çok koruyan bir sözleşme olsa da birçok tüketici, birçok mülk sahibimiz maalesef yetki sözleşmesi yaparken biraz endişe hissediyordu. Artık emlakçıyla veya gayrimenkul ofisleriyle çalışabilmek için yetki belgesi verilmesi zorunluluğu getirildi. Bir gayrimenkulü sadece bir emlak ofisi belli süreliğine pazarlayabilir. Maalesef hani Birden fazla emlak ofisinin aynı gayrimenkulü pazarlaması tamamen yasaklanmış oldu. Bu emin olun sizin aslında lehinize olan bir karar. Devletin de çok doğru bir şekilde desteklediği bir karar. Çünkü aynı gayrimenkulün birden fazla satış ofisi, birden fazla emlak ofisi tarafından pazarlanmasının birçok handikapı vardı. Bunun en başta kendi mülkünüzün değerini düşürten bir durumdu. Kendinizi rakip hale getiriyordunuz fiyat konusunda. Tek bir gayrimenkul ofisinin pazarlaması, onun için çalışması, yetkili olarak çalışması sizin hakkınızı savunabilmek adına adınıza çok daha e, sağlıklı olacaktır. Devlet de artık bunu bu şekilde zorunlu hale getirdi. Yine e, gayrimenkul arayışınızda emlak ofislerine gittiğinizde size gösterilen her bir gayrimenkul için e, bir yer gösterme belgesi imzalatılması zorunluluğu getirildi. Keza bu da ilerleyen dönemlerde farklı anlaşmazlıkların giderilmesi açısından önem arz ediyor. Bundan sonra her gösterilen portföy için emlak ofislerinin sizler adına bir gayrimenkul yer gösterim belgesi düzenlemesi şartı getirildi. Bunlar hani küçük adımlar belki ama gerçekten emlak ofislerinin hizmet kalitesini arttırmak, gerek eğitim düzeyini artırmak için çok önemli. Kayıt dışı çalışmaların önüne geçmek için çok önemli. Mesleki etiğin yer bulması için çok önemli gelişmeler. Bir yandan tüketici mağduriyetlerini minimize etmek için çok önemli gelişmeler ve bizler için de adil rekabet koşullarının sağlanması için çok önemli gelişmeler. Çünkü maalesef ülkemizde herkes gayrimenkul danışmanı, bakkaldan da sorabiliyorsunuz, marketten de sorabiliyorsunuz. Halbuki bu işte uzmanlaşmış, eğitimli, lisanslı kişilerce takip edilmesi gereken çok hassas bir ticaretten bahsediyoruz. otuz bir Ağustos itibariyle de yürürlüğe girmiş oldu. Hepimiz için hayırlısı olsun.